Evet, kritiğe geçmeden önce iletişim adreslerimizi verelim. 0539 570 37 07 www.kanald.com.tr'den bize ulaşabilirsiniz efendim. Bak bugün bir misafirimiz de var kritikte. <laughs> Sütlaç.
Evet. Evet.
Değil mi?
Tatlı.
Evet.
Aslı Hanım, kritiğe geçmeden önce biliyorsunuz bayram arifesi bizim gelinlerle kayınvalidelere çok güzel bir sürprizimiz var.
Canım. Evet. Evet.
Ben Yiğit Bey'e verdim.
Aa, nasıl bir sürpriz?
Sürpriz. Yiğit Bey'e verdim. Getirebilir mi acaba?
Tabii Yiğit'ciğim. Ezgi vermiş bir şeyler sana. Neymiş onlar?
Evet.
Acaba nedir, nedir?
Hediye aldık.
Oo!
Maşallah açıyoruz değil mi?
Ay aynı anda açarsınız, dur.
Evet.
Bayram hediyeleri.
Güle güle.
Kayınvalidelere, gelinlerden.
Teşekkür ederiz canım.
Ne güzel. Çok güzel bir jest yapmışsınız.
Açalım mı? Açalım mı?
Hadi açın.
Vallahi helal olsun. Açın bakalım neler almış güzel gelinlerim.
Bakalım.
Bakalım gelinim ne almış bana.
Ay Reyhan abla açsana. Çok merak ediyorum seni.
Ben de vallahi merak ettim. Bakalım ne çıkacak.
Ufak küçük senin kutun.
Hediyenin küçüğü büyüğü olmaz. Bakacağız.
Aa, Saniye Hanım açtı önce.
Bu ne?
Çok teşekkür ederim.
Dur tek tek.
Rica ederim anneciğim.
Aa, ne güzel bir taç. Beğendiniz mi Saniye Hanımcığım?
Aa, tam benlik o taç.
Çok teşekkür ederim kızlar.
Ona niye gitmiş? Taç benlik.
Gelinine teşekkür et.
Evet.
Gelinini almış.
Ben aldım anneciğim. Çok teşekkür ederim canım.
Ay her gelin kendi kayınvalidesini almış.
Bu ne?
Ay bana bir şey yok mu?
Teşekkür ederim.
Sana ne geldi?
O ne?
Güzelmiş.
Baksana benim
Bana ne, bu ne?
Şey bu da benim.
dantellerime, havlularıma.
Dur şimdi bir dakika. Reyhan Hanım, elinizde ne onlar öyle? Ne aldın kayınvalidene?
Vallahi ben anlayamadım. Bu ne?
Ezgi?
Aslı Hanım, kayınpederimle karşılıklı böyle otururlar, kahve içerler. Bunu da böyle fincanın altına koyar, sunum. Süslü, kendisi gibi aldım.
Böyle bir şey mi yarıyor ışıltılı pullu payetli?
Evet. Evet.
Evet. Vallahi ben bunu
Sen bunu kafana takarsın.
Bir servis
mendil sandım. Şöyle bir oynayayım dedim.
Halay da çekeriz.
O da olur, işlev çok işlevli.
Aynı mendil. Ben bunu bardağın fincanın altına koymam, oynarım.
Şöyle servis.
Bu nedir?
Üzerine kahveni koyacaksın.
Beğenmediniz mi şimdi hediyenizi?
Ya da başıma takarım.
Beğenmişsinizdir bence.
Beğendim.
Böyle halay çekersin.
Bak.
Ama şeyin fincanın altına asla koymam. Hiç öyle bir şeyim var. Koymuyorum yani.
He.
Ama bunu bir yerime takarım. Şurama takarım.
Vallahi ışıl ışıl tam senlik bir şey almış ha.
Böyle. Evet, şurama yaparım.
Vallahi küpe yaparsın böyle takarsın.
Ya da böyle.
He.
Ben yaratıcıyım, ondan bir şey çıkarırım.
Nurten Hanım o ne?
Vallahi bu şeyden kalktı ama bunu niye almış bana benim gelin
Dantel.
Kız o bizim çeyizde var.
onu?
Hemen söyleyeyim neden aldığımı.
Aynı.
Biliyorsunuz ki Paris'te evlenmemi istemeyip gelenekçi bir aile olduğunu söyleyen sevgili anneme eski geleneklerimizi hatırlatmak amacıyla eskiden
Evet. Aa,
Ay.
evlerde
iğne oyası
Çok
olurdu.
bu.
güzel.
Evet, iğne oyası,
Dantel.
Havlu bir de.
dantel. Bu da şöyle, kendisi bizim işte nişan zamanımızda yine aynı geleneklerden bahsediyordu. İşte ucu böyle örgülü havlular falan.
Evet.
Kız o tarihte kaldı.
Ben de yine onları yaşasın diye
Ama var
Sen
buyursun.
hala.
çeyizinden mi çıkarttın getirdin bunları?
Güzel. Yok, özel aldım anneciğim sana bunları, özel yaptırdım ben.
Bunlar kalmadı ki artık.
Bak bunu yaptırdım ben sana.
Yavrum kalmadı bunlar.
Gelenekçisin ya, misafirler gelir,
Kalmadı.
Kalmadı mı?
akrabalar.
Vallahi hala var gelinlerde.
Var var.
Niye kalmasın?
Hala var. Konya'dan akrabalar gelir. Biz orada evlenirken şey yapar ya, güzel eve böyle.
Heh.
Nerede evlenirken?
Hala bizim çeyizimizde vardı aslanım.
Biliyorsun var.
Benimkinde vardı.
Ay canım.
Al sana
Aslanım eskide radyonun üzerinde, televizyonuna da biraz daha büyük yapardık. Bir de ev telefonu vardı onun üzerinde.
Telefonun üstüne evet.
Bak şimdi hele.
Hazel Hanım bakayım. Aa, olmazsa olmaz 90'lar fincanı.
Aa, tarihi. Evet. Ay bizde vardı.
Şu anda çok moda.
Ay anneannemde, bizim evde de vardı. Böyle anneannemden anneme.
Bizde de vardı. Bizde de vardı
Aa, siz çok
Annemde komple takımı var ve şu anda çok değerli.
çeyizimizde.
Şu an artık vintage ya.
Evet, çok değerli.
Benim gelinim sevmiş, dilemiş ama yani hepsi pek beğenmedi ama ben de ne desem şey yalan söyleyeceğim.
Dur bakalım.
E bari iki tane alaydı ya.
İki tane, iki tane verdim.
Ha iki mi? Tamam. O iyi. Dedim tek başına.
Tabii ne oldu ama vallahi şimdi beğenmedim desem bir kötü, beğendim desem iki
Beğendin mi?
Aa.
kötü.
Ya açık söyle.
Ya gerçekten güzel, teşekkür ediyorum.
Heh.
Ellerine sağlık. Getirene de götürene de sağ olsun. Ama çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Eski değil mi? Hatırlıyorsun onları.
Eskinin zamanı olduğu için ben bunu hatırladığım için beğendim.
Aslanım
Beğendi.
He.
misafir odamızda var.
E ne güzel iki fincan işte bak. Aa.
Ama beni ne mutlu etti?
Evet.
Çok mutlu etti.
Hediyeleşmek ne kadar güzel.
He.
Hem de küçükler büyüklerini almış. Normalde büyükler bayramda alır ya
Ya. Evet.
Evet, evet,
gelinlerine.
Bir düşünecek de bunlar düşünmüş ya, onun için çok
evet. Hiçbir şey.
Evet.
mutlu oldum.
İyi.
Benim bildiğim odur yani.
Evet.
Bize ne aldılar acaba?
Kayınvalideler gelinlerini alır.
Ne aldılar?
Ne alındı bize mesela, benim şimdi bir tane bilezik hakkımdır bence.
Kayınvalideler gelinlerine.
Koç aldık biz de.
Nişanlıyız.
Koç aldık.
Onu kendin yaptın anne, ben burada olmayacağım.
Ya. Ben olmayacağım.
Onu
Peki çok güzel bir şey yaptınız.
Evet, teşekkür ederiz bütün gün.
Bence de. Şimdi o zaman ilk konumla başlayayım. Bugün kayınvalidelerim biliyorsunuz kurban pazarına gitti ve oldukça ilginç anlar yaşadı. Ama bence en ilginci Saniye Hanım'ın koyunlardan, koçlardan korktuğu o hali. Ay, bir izleyelim, ardından konuşuyoruz stüdyoda.
Kadın hala kendine gelemiyor. Ya Saniye bacım bak gel, bunlardan korkma kız. Bunlardan korkulur mu ya? Şu şekerliğe bak ya. Ay. Saniyeciğim gel bebeğim, korkunu atarsın, yüzleşelim.
Bak bak bak. Bir dokun, bir dokun, bir dokun.
Gel bacım gel gel. Gel. Hayır. Gel. Kız korkulacak bir şey yok. İnsandan korkundan niye korkuyor?
Yapmayın ne olur.
Kız gel hele gel.
Hadi gel ya. Bir kere dokun, bir kere dokun.
Evet. Ya gel Allah aşkına, ne var bir kere dokun.
Yani bir koyun ya.
Yüzleş korkunu yen ya.
Tamam dokun, gel beraber dokunalım gel.
Hadi hadi gel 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 yüzleş.
Gel dokun dokun dokun.
Kız gel, ne korkuyor?
Geldim geldim.
Aa, hayır hayır kız, onlar bizden kaçıyor. Bu da ondan kaçıyor. Onlar bizden kaçıyor, görmüyor musun? Allah'ım ya Rabbim. Ya gel gel. Ay gel.
Kızlar beni unuttunuz burada. Kızlar. Kızlar beni burada unuttunuz.
Hoş gel. Aa, atla atla atla.
Hadi gel canım, gel gel gel.
Sen çok korktun ya.
Ya çok.
Evet.
Aa kız su da var. Ay şelale koş.
Gel gel.
Çok korktun ya. Kız biraz su dök Nurten, ne duruyor?
Zorla bir de çektiniz beni içeriye.
Kadın gitti gidiyor ya.
Tamam tamam yeter yeter. Üşüyecek üşüyecek. Gel gel bacım, gel.
Ay, hadi çık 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 çık.
Hadi.
Ay kız.
Ay Saniye Hanımcığım bu kadar korkusu, yani bu kadar korkuyorsunuz, neden ben gelmeyeyim dediniz?
Çok yoruldum,
Hani gelmeyeyim beni azat edin deseydiniz.
Hazel Hanım rahatsızdı, gelememişti.
Evet, kırmak
ben de arkadaşları yalnız bırakmak istemedim.
Evet.
Korkumla da yüzleşirim dedim ama o da olmadı.
Olmadı mı?
<laughs> Olmadı.
Aman.
Saniye teyze, havuzdan suratına su çarpılması iyi geldi mi?
Geldi, rahatladım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çocukluktan bu yana böyle misiniz? Hep mi korkardınız?
Ben İstanbul'da doğma büyüme oldum. Hiç yani köy
Böyle gitmediniz mi hiç kurban pazarına falan?
Kurban pazarına gidiyorum. Kurbanımızı alıyoruz ama ben geride duruyorum. <laughs> Geride.
Bu kadar girip de olmadınız, yakın olmadınız.
Yok, yok.
Kuşta bile korkuyor.
Ailemdekiler beğeniyor, kardeşlerim beğeniyorlar. Ben sadece ödeme kısmına karışıyorum.
Ya aynı ben Saniye Hanım ya. Ben de öyleyim aslında. O yüzden ben de gelmedim.
Sen de mi korkuyorsun?
Ya öyle fazla haşır neşir olamıyorum.
Ya ama bu kuşta da korkuyor.
Evet. Alışmadığım için belki de.
Ay, olabilir.
Evet, Alışmadığımız
Alışmadığımız için. Ondan. Ama çok sempatiktiniz ya.
Ben
Hala korkusunu atamadı biliyor musun?
Ben koyunların üstüne düştüm.
Düştüm, mutluydun.
He,
Ama beni çekiyordu
Yünlerin üstüne düşmüş gibiydin adeta.
Beni çekiyordu, kolumdan çekiyordu. Beni çekerken düştü.
Saniye teyze kurbanlıklardan daha çok kurban olmuş oldu.
Allah büyük.
Gerçekten.
Gerçekten enteresan bir deneyim oldu kayınvalidelerimiz için. Gerçekten.
Tabii.
Peki. Evet, diğer konumuza geçelim. Şimdi biliyorsunuz ki Sahra nişanlısı buraya geldi, Sahra'nın nişanlısı ve 9 Haziran'da Paris'te evleniyoruz dedi.
Evleniyoruz.
Paris'te evleniyoruz dedi. Biz sevindik. Nurten Hanım'a baktık, bayılmış.
Bayıldı. Şaşırdık mı? Hayır.
Ve ısrarla ben inanmıyorum olmaz dedi Nurten Hanım.
Ama oluyor.
Ama bugün Sahra ben kararlıyım. <laughs> 9 Haziran'da Paris'te evleniyorum dedi. Eğer de dedi finale kalırsam ne yazık ki burada olamayacağım dedi.
Aa.
Peki neler konuşulmuş? Buyurun izleyelim.
Bu arada kızlar şunu da söylemek istiyorum. Ben 4 gün sonra Paris'te zaten evleniyorum.
Yani yarışmayı bırakıp gidiyorsun gerçekten.
Benim olayım artık burada elenmeden buradan gitmek.
Madem böyle bir düşüncen varsa burada kimsenin hakkına girme, biz seni önden yollayalım.
Bu arada benim zaten normalde bu akşam gelinlik provam var.
Wow.
Evet, cumartesi günü gidiyorum. Otelimiz, her şeyimiz tutuldu biliyorsunuz.
Nerede? Hangi otel?
Paris'te. Onu göstereceğim sonra anlatacağım size.
Peki çok gerçekten sormak istiyorum Sahra. Emin misin?
Eminim.
Bak Sahra ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Oteli bile Paris'te tuttuk. En pahalı, en lüks oteli oğlun tutmuş.
Asla. Asla, asla inanmıyorum. Sırf Sahra bana beni kışkırtmak için yapıyor.
Sen inanma.
Farz et ki yaptı gitti ya.
He.
Nasıl bir komşuya merhaba dersin ya.
Evet.
Anca öyle görürsem merhaba, görme.
Ya.
Kapanırım evime.
Onun da çok umrunda.
Asla şey yapmam.
Nurtencim, Sahra'nın da çok umrunda. Hani Allah'ın selamını o da verir, o da alır. Ama bu kadar fazlasını zaten istese uzlaşırdı seninle. Yapmazdı, burada yapardı.
Canın sonra ne kadar pişman olacağını ben biliyorum ama iş işten geçer.
Ben senin yerinde olsam ağzıma bile almam.
Aa.
Gidin ne haliniz varsa görün.
Ben de olsam ben de aynısını söylerim.
Beni ilgilendirmiyor ve bir daha da konuşmam.
Gidin evlenin derim ha.
Sonunda beni dinlemeyip giderlerse zaten sonunda öyle olacak.
Sahra, ben tekrar sormak istiyorum. Şimdi sen 9 Haziran'da işte gideceğim diyorsun.
Aslanım.
Peki bu final serisinde olursan gerçekten gidecek misin?
Evet.
Aslanım gideceğim.
Hı.
Çünkü zaten uzun zamandır buradayım. Çok da güzel zaman geçirdim.
Hı. Hı hı.
Her şey çok güzeldi. Hepinizi tanıdım.
Hı hı.
Ama eğer ben bunu bu sefer ertelersem ömür boyu pişman olacağım.
Hı.
Çünkü zaten sürekli bir şekilde frenleniyor ve engellenmeye çalışılıyor. Burada bana kızılacak hiçbir şey yok. Burada bütün Türkiye'nin önünde kendi oğlu bana sürpriz yaptı. Bu benimle alakalı bir şey değil. Bu artık onun oğluyla alakalı bir şey.
Doğru.
Ben de tabii ki bunu kabul ettim. Çünkü hayallerimi bana verdi ve veriyor. Cumartesi günü uçak biletlerimiz var. Otelimizi tuttuk. 3 gece kalacağız.
Hı hı.
Ayın 9'unda nikahımız var. Ay, gerçekten mutluluktan ağlayacağım. Yani gerçekten çok mutluyum. Otelimizi de şöyle tuttuk Aslı Hanım. Benim hayranı olduğum görme engelli bir piyanist vardı.
Hı.
Onun kaldığı özel bir oda vardı. Hep hayalimde oraya gitmek ve orada kalmak vardı. Sağ olsun Can onu da sağladı.
Wow.
Ne güzel.
Otelimiz çok güzel. Gerçekten tam istediğim gibi. Gelinliğim tam istediğim gibi oluyor. Hiçbir şekilde böyle aşırılık yok. Böyle dümdüz kuğu gibi buraya kadar uzun böyle saten beyaz eldivenleri var.
Sade. Ah ne güzel.
Böyle küçük bir şapkası var tüllü falan. Tam böyle hayalimdeki şeyi yaşayacağız. O yüzden ben maalesef gitmek durumundayım.
Çok sevindim.
Bir arkadaşlarımla olup devam etmek isterdim ama bir yerde karar vereceğim.
Kayınvalidene bak bak. Bak nasıl bakıyor sana.
Sahra hayalinde Nurten yok mu hiç?
Yo, benim annem vardı. Eğer böyle yapmamış olsaydı annem de gelecekti. Ben çok isterdim
Hiç de değil.
Bak bak bak
Sanmıyorum.
annemle olmak.
hala benden nasıl denge kurma.
Sanmıyorum. Çünkü ondan habersiz alım.
İstediği kadar gitsin aslanım. Birincisi gideceğine pek umut etmiyorum ama giderse de ben de gider, abimlerin bir sürü gelini var. Alır gelir burada yarışırım, finale kalır.
Ay başladık yine ya.
Aynen.
Ya ama haklı.
Ha?
Şimdi yarışma mı önemli, senden uzakta evlenmeleri mi önemli? Hangisi için bayılacaksın, ben seni tutayım.
Beni dinlemeyip giderse ben burada zaten 3 aydır buradayım yani, ben bitiririm ondan sonra çekim. Giderse de ben asla bir daha Oğlumu da tanımam, Sahra'yı da tanımam yani.
Aslanım bir şey söylemek istiyorum.
Ama bir şey söyleyeyim bak. Aslında bunun kararını oğlum verdi. Yani biletleri alan, evlilik teklifini eden, organizasyonu yapan oğlunuz.
Evet. Oğlum.
Oteli, odayı, her şeyi
Aynen öyle.
Evet.
Yani
oğlun ayarladı.
Bence sen oğlunla konuşmalıydın Nurten abla bu durumu ya.
seni orada yok saydı.
Vallahi bilmiyorum. Ablası zaten konuşmuyor. Şu anda sitem ediyor ona.
İşte problem konuşmamaktan
Ya.
Hı hı.
zaten.
Dur bakalım.
Konuşsaydınız, insanlar konuşa konuşa derler ya.
Nereye kadar, ne zamana kadar, ne olacak? Aynen.
Nurten oğluna küsmelisin. Sizi ablasını da seni de yok saydı.
Ay niye küssün?
Ay zaten öyle.
Saygı duysun.
Ne?
Neden küssün, evladına saygı duysun?
Ah, düğünde olmadıkları için.
Evet, yani ikisinin kararı, ortak kararı. Ben yine soruyorum yani Can'a bu kadar yüklendiniz mi Sahra'ya yüklendiğiniz kadar?
Ben zaten şu anda Sahra'ya yüklenmiyorum ki.
Ya da
Sahra burada olduğu için yani onunla.
Can'a da yüklenmenize gerek yok.
Hiçbir şey yok.
Çünkü iki kişi birbirini sevmiş ve gayet de güzel görünüyorlar.
Asla olamaz.
Nur işte sizler böyle
Hayır.
Ama aile
Hayır.
düşündüğünüz için.
de önemli Nur. Aile de önemli.
Kusura bakma Nur, nişanlanınca, evlenince, nikah olunca anlarsın.
Olmaz.
Bir aile olunca anlarsın.
Ya biz aileyi silmiyoruz
Saygı duymuyoruz
Bir kere nişanlıyken düşündüğünü nikahtan sonra aynı evi paylaşınca bu düşünce gidiyor.
Reyhan teyze.
Ben aileye atalım demiyorum.
Ben de demiyorum.
Kayınvalide önemli, görümce önemli, kayın önemli, kayınpeder önemli. O zaman hepimiz silelim,
Evet, ömür boyu beraberiz.
Hayır.
tek başına kocamızla yaşayalım. Hiç böyle bir
Reyhan teyze.
Bana lütfen kimse kusura bakmasın.
dünya var mı ya?
Nur bir dakika.
Sahra'nın hikayesini de biliyoruz. Benim kayınvalidem nişanlımın eski kız arkadaşıyla görüşecek.
Hı.
Benim önüme sürekli engeller koyacak.
Tamam, onu biz yargıladık, hata olduğunu kabul ettik.
Nişanlıma ben sarılmadan sarılacak ve hayalime engel olmaya çalışacak.
Ne olacak? İnada inatla gidilecek.
Saygı karşılıklı.
Hayır, kusura bakma ipler.
Sahra'ya saygı duyulmuyor.
Bir taraf olmazsa bir taraf olacak, ipler gerilmesin.
Lütfen.
Evliliğin püf noktası budur.
Evet Hazen Hanım.
Sahra şimdi ben evlenince kaynanamı koymayacağım ya da bakmayacağım
Aynen
Aynen öyle.
demiyor.
öyle.
Ne
O da doğru.
Diyor ki benim yine beyimin annesidir, saygı diyorum.
münasebet canım.
Onun annesi benim annemdir ama benim de mutluluğuma engel olmasın diyor.
Tabii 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 canım.
Aynen öyle
Ben
Mutluluk burada
diyorum.
gideyim.
olmuyor Maze.
Olur. Bak şimdi şöyle bir şey var. Orada gider nikahını kıyar, her işini bitirir, gelir. Orada 3 günde yaşar. Gelir burada kaynanasının içinden geliyormuş. Bol bol koca düğün eder.
Ya tabii tabii canım, Nurten de servetin üstünde oturuyor.
Evet. Edilir. Niye bizde ediliyor öyle?
Aynen.
Öyle bir orada milyonluk düğün, bir de burada milyonluk düğün.
Niye ev alıyordu, araba alıyordu, ne oldu?
Yo, annesi
Hani
Oldu.
bunu Can'ın yapması için annesi ölmüş olmalı ki gitsin orada
tapu takıyordu.
Ne alakası var?
artık ne yapıyorsa. Ama ben burada yaşıyorum bir.
Binlerce insan var böyle.
Benim günlerce onu okutabilmem için bir tas çorbayla ne geçirdiğimiz geceler oldu onu okutmak için.
Ay gene bu başladı bu olay.
Evladın okutacak.
Bak bir şey söyleyeyim mi anne sana?
Onun için o bak bir tas çorbanın yanına ben yemek yapmadım çünkü onları okutacağım diye. Hiç kusura bakmasın Can.
Biraz abartılıyor.
Bunu yapıyoruz, abartmakla alakası yok.
Ben oğlunda hatayı buluyorum vallahi. Hiç
Ben Can'a
Ay anne
kimse de bulmuyor.
söylüyorum zaten.
tamam ya. Ya vallahi aslanım artık gerçekten ki yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Ya ben kötü bir şey yapmıyorum ya. Ben oğlunun, bir dakika Reyhan teyze, ben oğlunun burada gözünüzün önünde bana getirdiği zamanda Paris'e gidiyorum biletlerle ve hayalimi yaşayıp evlenip geri döneceğim.
Sahra. Ama bilet.
Ondan sonra istediği kadar ne yapacaksa yapsın burada. Aslanımcığım bakın ben her zaman aileye inanılmaz bağlı bir insanım. Benim kendi ailemle görüyorsunuz 24 saat görüntülü konuşuyorum. Annemle de öyleydik geldiğimizde.
Evet.
Ama olay şey zannediyor annem.
Evet, örnek gelin kayınvalideydiniz.
Biz orada evlendik ya. Bizim gelin kayınvalide ilişkimiz bitecek. Oğluyla böyle bir şey ne münasebet, böyle bir şey istemem ki. Ben aile severim.
Ama bizim kafa...
Ya bir şey söyleyeceğim ama seni bu kadar seven bir kayınvaliden var. Bak şu an gözleri doldu bu kadıncağızın.
Evet, yazık ya.
Her zamanki gibi.
Nurten ablacığım.
Tutayım mı, bayılacak mısın?
Söz sende. Bir şey söylemek ister misin?
Gene başladık.
Ben kesinlikle kabul etmiyorum. Ben sanki bir masanın üstünde vazoyum. Bunlar kendi başlarına gün alacaklar. İstedikleri yerde bilmem ki, kimi seviyormuş. Bir artist mi sanatçı mı birini seviyormuş da onun odasında kalacakmış.
Tuttuk ki.
Yani neyi tuttun ya?
O oda kaç paradır sen biliyor musun?
Ne?
Aslı Hanım, ben bir şey söyleyeceğim size. Burada da bunu da söyleyeyim. Bakın evden vazgeçtim, arabadan vazgeçtim, istediğim her şeyden vazgeçtim. Düğün de yok.
Evet ya.
4 kişi nikah yapıyorum ve öyle bir odayı tuttuğu için de ona kızdım.
Vallahi ya. Çok acayip.
Dedim ki şu anda bu masrafa gerek yoktu. Boş ver dedim. Zaten gidişimiz gelişimiz.
Ne kadar? Ne kadar aynen ne kadar?
3 gecesi 243 bin lira.
Bak aa, kadın şaşırdı, yerinde duramadı.
Ne? Kesinlikle olmuyor. Kesinlikle gidemezsin. Aha da ben buraya yazıyorum. Ben de bu nikahı erteleyeceğim. Ezsin beni gitsin hadi gidebiliyorsa.
Bir sakin.
Gitsin hadi ben buradayım. Hadi git.
Nurten Hanım.
Beni ezle git.
Nurten Hanım.
Olamaz.
Ay çok keskin konuşuyorsunuz.
Ama ne şu paraya bak ya.
Hayır hayır lütfen.
Ben ona kaç aylarca çalışıyordum.
Yapmayın. Hayır.
Öyle bir dünya yok.
Lütfen. Bir sakin.
Pardon ya, pardon.
Otel ayarlandı mı? Fotoğrafları falan var mı bu otelin?
Şey yolladım, ekibe yolladım.
Ha, ekipte var mı? Ay şu oteli bir görelim. Bu nasıl bir otelmiş?
Çok güzel ama.
240.
Bir bakayım.
Hopladı kadın.
Nurten abla sen de bir bak nasıl otelmiş bir görelim
Ama fiyatlar
Kadının yüreğine
ha.
yani normal bence.
inecek. Bacım.
Benim burada kefen param yok.
Evet.
Bunlar gidip orada dünya parası verir. Ben burada ölsem kalsam kokacağım. Kimsenin haberi olmayacak.
Aa.
O nereden çıktı kefen parası falan?
Ay gerçekten gülmek istiyorum ben artık, bu kadar olmaz.
Nurten ölümü düşünme bacım. Başka
Ne ölümü düşünmesi,
Nurten abla
evi düşün.
söylediklerine bak.
yapma böyle şeyler.
Evim yok de.
Aşk olsun.
Ne evim var ne bir şey var. Şuraya bak ya.
Kirada kadın ya. Ama Sahra siz de abartmışsınız.
Ay kusura bak, ben hesabını mı vereceğim ya?
Oğlu da nispet yapar gibi yapmış.
Oğlu tuttu.
Oğlu zaten seni şımartan biliyor musun?
Bir saniye.
Bu
Bir şey söyleyeceğim, ben
Bir saniye.
şımarıklığın orada.
vallahi hiç şımarmadım Reyhan teyze.
Bir saniye. Ya Nurten abla bu nasıl bir kaygı? Onlar oradayken ya burada bana bir şey olursaymış, benim kenarımda evim yok, kefen param yok.
Kefen parası yokmuş.
Ha niye mutlu olsunlar? Çıkmıyor ağzından bir tanem ya.
Mutlu olabilecekler mi burada beni üzerken?
Bırak artık, bir serbest bırak artık ya.
Onlar orada mutlu olabilecekler mi?
Ay benim annem de gelmiyor.
Neden senin annen de gelecek?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ben de geleceğim.
Diyelim ki PARİS'TE değil Bodrum'da evlenseler, Antalya'da evlenseler. O zaman yine ne olacaktı?
Yine olmayacak.
Aslı Hanım, şurada bütün akrabalarımıza, kendi ailesi, benim ailem, bizim akrabalarımız yapalım.
Yine mi olmayacaktı? Evet. Tamam, gelince yapacaklar düğün, eğlence, nikah yemeği yaparlar.
Bak yapalım. Ha, biz bu nikahımızı, her şeyimizi yapalım.
Yapacağız diyor.
Ondan sonra oraya gitsinler balayına. Ben bir şey demiyorum zaten.
Allah Allah, istemiyor oğlun.
Benim oğlumu sen çıkartıyorsun böyle baştan.
Oğlum da böyle istiyor. Aa, o ne demek ya aslanım?
Sen yapıyorsun. Benim oğlum benim sözümden dışarı çıkmayan bir çocuktu.
Ay ne kadar güzel, 36 yaşında koca adam çocuklu.
Aman.
Burada yap nikahını da git 10 gün orada, 10 gün git dur.
Ya imzayı niye burada atıyorum ben? Orada atayım, geleyim burada ne yapıyorsan yap.
Niye sen, ne işin var senin başkasının memleketinde ya?
Balayına git balayına.
Seni abi.
Canımız orada evlenmek istedi.
Sahra kınan da olmaz bak.
İyi git evlen.
Kına gerçekten
Ha?
Tamam döndüğümüzde benim annem
kına uğur getirir. Bir
Olmasın ya bunu,
yapar.
evlilikte kalıcılıktır, uğurdur o.
ya kına da gerek yok, onun şeyine de gerek yok.
Reyhan teyzeciğim ben döndüğümde benim ailem zaten en güzel kınayı yapar bana.
Ha bak annesi yapacak ha.
Ne yapıyor? Ama bu olmayacak kınan.
Ben ki kınayı kız yapar annem.
Aynen. Ya ister yapın ister yapmayın.
Anası yapacak.
Tamam yapsın, annen yapsın.
Nurten teyze, sen biraz önce ağlıyordun, sonra otelin fiyatını duyunca tavşan gibi zıpladın.
Nasıl aşağı atladı gördün değil mi?
Seninki tamamen
Ama kim olsa
Kanguru gibi.
duygusal
atlar.
Tamam ki sen onları sen
olabilir mi?
Ben de olsam ben de atlarım.
büyütmedin. Sen büyütmedin, yoksullukla okutmadın onu.
Ya
Tamam şu
Tek başına.
yoksulluk.
anda yoksul değilsiniz ama.
Hı hı.
Evladın okutacaksın, senin evladın.
Şu anda var diye de
Okutacaksın da büyüteceksin de yedireceksin de.
nasıl okuttuğumu sen biliyor musun?
Tamam yemeyeceksin, yedireceksin.
Sakin, bir sakin.
Ama tutup da yani 12'de bir diyorsun ki ben şöyle büyüttüm, ben şöyle.
Ay hanımlar bir saniye. Tabii ki diyor görevin. Evladını okutacaksın, büyüteceksin.
Tabii ki görevim.
Doğurdum bakacaksın.
Ama sen bu kadar niye biraz böyle biraz baskı mı kuruyorsun?
Niye beni hiçe sayıyorlar, yok sayıyorlar?
Yahu annem de
Ben
Bırak, nerede
gelmiyor.
kız diyorum. Ya senin annen beni ilgilendirmiyor.
istiyorlarsa orada yapsınlar. Bir şey söyleyeceğim. Bak diyor ki Ray Charles'ın kaldığı odada kalmak istiyorum.
Evet, aynen. Aynen.
Yani hayranıyım diyor.
Evet.
Yanısı da var.
Bakın ekranda.
Ay bu mu?
Evet. Ben de çok severim.
Ya yani başka bir hayranlık.
Ay.
Kızın hayali. Bırak gerçekleşsin ya.
Ben gerçekleşmesin demiyorum aslanım. Yapsın burada düğününü, nikahını, gitsin balayına
Diyorsun. Allah Allah.
Bak balayına diyor.
o odada kalsın diyor.
Niye bunu kabul etmediniz?
Aslanım ben bunu anlamıyorum. Ya ben burada sadece bir imza atacağım.
Orada nikah olunca ne oluyor? Bak şimdi ben de kayınvalidelik yapayım.
Biz öyle istiyoruz.
Orada nikah olunca ne oluyor diye.
<laughs> Öyle istiyoruz. Hayalimiz orada.
Görme engelli bir adam.
Evet.
Saygı duyuyoruz. Hiçbir şey demiyorum. Şimdi bu adamın gidiyor köyüne, memleketine kaldığı odaya düğün yapıyor da. Gelsin o zaman Sivas'ımıza gidelim. Aşık Veysel de görme engelli. Orada yapalım düğünü madem.
Ha.
Madem ki böyle sanatçıya, sanata saygı duyuyor.
Ay ilahi Nurten teyze.
Ama
Ya bunlar
Bu ne vizyon ya?
Nurten abla aldın konuyu ne, Sivas'a taşıdın.
Kıyas yapıyor.
Sivas'a Veysel, Aşık Veysel.
Hayır, orada da Aşık Veysel var.
Aşık Veysel'le ne alakası var?
Bu görme engelli, o da görme engelli.
O da görmüyormuş. Ama olayımız görme engelli sanatçı demiyoruz. Onu aramıyoruz ya.
Çıldırıyorum.
Olay bambaşka bir şey.
İşte onun kaldığı odayı şey yapıyor ya.
Ama seviyormuş ya.
Şimdi bir dakika.
Onu da sevsin.
Şimdi bu kızın hayran olduğu bir sanatçıymış ama en başta yurt dışında nikah yapmak istiyormuş.
Ya olabilir. Olabilir.
İkisi birleşti. Hayalini gerçekleştirmek istiyor. Niye böyle yapıyorsun?
Ben de Aşık Veysel'in hayranıyım.
Git anne o zaman. Orada sen evlen.
Ben evlenmiyorum. Sen evleneceksin.
Sen orada evlen.
Ay birbirinize adım atın, böyle olmaz.
Sen orada evlendireceksin.
Bizi de duymuyorsunuz. Ay sesim kısıldı. Bak yarın bayram ya. Ben bayramı böyle girmek istemiyorum.
Evet.
Zehir ettiler benim bayramımı ya.
Nurten
Baksana biz bal yedik çünkü.
Aa.
ağlarsın işte böyle.
Sen önceden böyle yapmıyordun.
Nurten abla senden ricam bu akşam Allah aşkınıza. Bak Sahra senden de rica ediyorum. Lütfen Can'la buluşun. Bana bambaşka haberlerle, bize bambaşka haberlerle gelin. Bir bayramımız bayram olsun.
Aslanım. Allah aşkına bir orta yol bulunacak gibi mi? Ya bayılıyor, ya ayılıyor, ya çıldırıyor.
Bulunsun. Hayır bulunsun, bulunmak zorunda. Ben yarın Bir çözüm bulmuş halde sizi buraya bekliyorum. Vallahi yeter ya.
Aynen bu akşam konuş.
Aslanım. Tamam burada duralım. Burada duralım yeter. Daha başka bir şey duymak istemiyorum.
Evet ya.
Çünkü son tadıma geçmek istiyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Reyhan ablacığım sizinle son tadıma geçiyoruz.
Evet anne. Anne.
Evet değerli izleyenler son tadımdayız.